Revitdaşlar, serimize devam ediyoruz. Burada gardıroplar hakkında koyabildiğim kadar örnek koydum. Ama RAR dosyasında, ziplenmiş dosyada bunlardan çok daha fazlası mevcut. Gardıroplar için konuşuyorum. <clears throat> Burada envai çeşit gardırop grupları sizin kullanabileceğiniz family olarak sizlere sunuluyor. Bildiğiniz gibi Revit esasında bir family base olay. Yani Revit'teki bütün elemanlar gerek kategorilerde gerek subkategorilerde family kullanarak çalışılıyor. Duvarlardan tutun iç dekorasyon malzemesine, mekanik, elektrik, plumbing dediğimiz elektromechanical işlere kadar her şeyde bir family kullanarak projelerimizi oluşturuyoruz. Faydalanmak için yapacağınız şey ya bu Revit 2023'te hazırlanmış dosyayı kullanırsınız ki buradakiler RAR'daki dosyaların bir kısmı. Orada daha fazla örnek var. Çeşitli ebatlar var. Çeşitli sağ sol kombinasyonları var. Alıp indirin. Köşenizde bir hard diskin bir kenarında dursun. Gün olur bir iç dekorasyon veya bir sunum için sizin işinizi görür. Tabi burada malzemeleri de değiştirerek değişik şeyler yapabilirsiniz. Ve bunları projelerinizi yeşillendirmek için kullanabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum Revitdaşlar.